Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yanımda yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bizlere ayrılan bölümde yerlerimizi aldık. Son kontrollerimizi yaptık. Evet, tekrar herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Dördüncü hakemden tamam işareti geldi ve mücadele başlıyor. Gibson. Şimdi Fellaini. Ara pası. Evet, ancak faulle durdurabildi. Nefesler tutuldu statta.
İlk serbest vuruş. Bakalım gol gelecek mi?
Kaleye vurdu. Enfes şut, enfes kurtarış. Sabri. Offside yok, tehlikeli geldiler. Şut pozisyonu. Yandan dışarı gitti vuruşu. Bayağı bir yandan gitti ama.
Ceza sahasında pozisyona çok iyi girdi ama topu ağlara gönderemedi. Tabi böyle bir oyuncudan beklentiler bu yönde değil.
Pato. Pato. Pato'nun ortası. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Ortası içeriye doğru. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. bir sıfır skor. Öyle bir orta geldi ki tek yapması gereken kafasını uzatmaktı. Çalışılmış güzel bir gol. Mücadelenin ilk golü için çok beklememiz gerekmedi. Erken gelen gol ve skor bir sıfır.
Müthiş pas.
Gol pozisyonu. Gervinho. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi. Orta. Bir şut. Atak etkiliydi, büyüyordu ama savunma atağı süpürdü. Envila golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Yakın mesafeden dışarıda.
Şimdi şöyle bir baktığında pozisyona adam mesafe ne olursa olsun her yerden vurabilen birisi. Bu tür denemelerini hemen hemen her maçta görmek mümkün. Çoğu kez tutmuyor kaleyi. Ama taraftarlar da bu adama bayılıyor kardeşim. Kredisi yüksek yani.
Sneijder bir golün sahibi, gerçekten çok istekli bu maçta. Hala bırakmadı topu. Kale sahasına kesti ortayı. Orta etkili değil. Ceza sahasını ortaladı. Karşı atak şansı. Gibson. Kritik bir zamanlama ile kesti pası. Enfes bir dribling yaptı. Attı şutu. Güzel düşündü. Sonuç çıkmadı. Sneijder, Wesley Sneijder. Şimdi yaptı orta içeriye. Ortası istediği yere gidemiyor. Araya savunma girdi. Envila. Sneijder. Oo, of of of. Çok sert bir hareket. Hakem elini cebine attı. Sarı kart çıktı. Hakem sarı kartı gösterdi oyuncuya.
Daha önce hakem uyarmıştı zaten. Tekrarlayınca gördük artık.
Vuruş. Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Çok sert bir şut atmıştı frikikten ama gol gelmedi.
Çok uzaktan çok güzel vurdu ama şansı yanında değil.
Sabri.
Envila. Şimdi aldı. Yuşak. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Baktı kaleye. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Fellaini. İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. Düdük geldi. Evet, taç. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Şimdi Fellaini, Phil Neville. Defans nefis kapandı. Yerinde bir müdahale topa ve atağı bozdular. Etkili bir pas. Bayrak kalkmadı, offside yok. Pato. Şimdi gol gelebilir. Attı gol, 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 gol. Önde olmanın avantajını iyi değerlendirdiler. Skorun üstüne yatmadılar ve şimdi fark iki oldu.
Topla birlikte böylesine hızlı bir depar atabilecek çok az oyuncu var. Adeta sürat makinesi gibi. Bir de o koşunun üzerine gidip golünü atıyor. Diyecek bir şey yok.
Yetenek şov izledik adeta. Savunma çaresiz, kaleci yetersiz, enfes bir gol attı. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Şimdi bir orta içeri. Offside yok, kaleye baktı. Vurabilir. Ceza sahasına girdi. Attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor. Goller yağmur gibi yağmaya devam ediyor.
Az önce adeta sihirli bir gol izledik sevgili Hasan. Harikulade, olağanüstü enfes bir gol izledik. Ve bu gole canlı canlı şahit olduğumuz için biz de şanslıyız bence.
Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Kendisinin ikinci golünü kaydetti. Hat-trick yolunda emin adımlarla ilerliyor. Skor üç sıfır.
Saatlerimiz kırk dakikayı geride bıraktığımızı gösteriyor. beş dakika sonra ilk yarı bitecek. Hakem tabii topun oyunda olmadığı zamanı da ekleyecektir. Yuşak. Araya bir pas tehlike yaratır. Gibson. Fellaini. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Fellaini. Ceza sahasını ortaladı. Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top. Savunma dokundu en son şuta ve top dışarıda. Bir orta. İlk kırk beş dakikanın son düdüğü geldi. Evet, ilk yarı üç sıfır sona erdi. Maçın ardından tüm golleri ve önemli pozisyonları Türkçe Spiker nokta com adresinde izleyebilirsiniz. Mücadelede ikinci devre başladı. Müthiş bir ilk yarıdan sonra ikinci yarıda iki takıma da başarılar. Yuşak. Aradan bir pas düşüncesi. Defansın bloğu sonrasında top dışarıda, korner. Ortası ceza sahasına. Harika şut ama gol getirmedi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Pato. Topla buluşan Pienaar. Savunmanın arasına pas düşündü. Şimdi Pato. Şut pozisyonunda. Pato. Vurdu, gol oldu, gol! Savunmanın açıklarını çok iyi değerlendirdiler. Rakip cılız ataklarla gelmeye çalışsa da henüz kalecinin şortunun rengini bile göremediler. Kalecilerin korkulu rüyası birebir pozisyonda adeta buzdolabı gibi düzgün vurdu ve gol attı. Pato üçüncü golü oldu bu maçta ve hat-trick yaptı.
Mücadele devam ediyor. Topla ilerliyor. Şimdi Wesley Sneijder. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Gol pozisyonunda. Şutu gol! Birisi bu takımı durdursun. Arda arda goller istiyoruz. Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve bu golle birlikte rakibin ümitlerini söndürdüler. Topa öyle sert vurdu ki topun kimyası değişti adeta. Olağanüstü bir gol izledik.
Müthiş bir vücut çalımı yaptı ve harika bir gol attı.
Topla buluşan Phil Neville kaybetti topu. Yuşak. Top taç çizgisini geçiyor. Şimdi atış kullanılacak. Şimdi Envila. Atak devam ediyor. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Şimdi Fellaini. Maçta altmışıncı dakikanın içerisindeyiz. Şimdi Fellaini. Etrafına bakıyor. Nefis bir ara pası servis etti oraya. Yuşak. Pası aldı. Pato topun geçmesine izin vermiyor. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Şut pozisyonu. Gervinho. Ve gol! Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Bu gol artık rakibi bitiren, çimlere gömen gol oldu diyebiliriz. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu. Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç, klas bir gole imza attı.
Orta pozisyonu. Taç atışıyla atak devam edecek. Orta geldi kale sahasına. Kafaya çıktı. Şut ve gol! Fakat offside, offside. Gol öncesinde yan hakemin bayrağı havadaydı. Gol geçersiz. Hakemin offside kararı tartışmaya açık değil. Net bir offside.
Tribünlerden de gol sesleri yükseldi ama yan hakemin kararı doğru. Offside.
Şut açısı yakaladı. Şut ve gol! Mücadelenin gollerini Türkçe Spiker nokta com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım. Öyle bir yere vurdu ki kaleci ne yapsın? Akıl dolu teknik bir gol. Taç atışı yapılacak. Sabri. Arka direği ortaladı. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Şimdi ortaladı. yetmiş beş dakikalık zaman geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi. Pres geldi, geriye oynadı. Sneijder. Karambol ve gol!
Müthiş gerçekten.
Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Mücadelenin gollerini Türkçe Spiker nokta com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım. Kalecinin çabaları yetmedi. Topun ağlara gitmesini önleyemedi. Attığı üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı. Maçın sonunda topu evine götürecek. E götürecek tabii. Ben mi götüreceğim? Gerçekten müthiş bir golcü. Araya girdi ve kazandı topu.
Serbest vuruş kullanılacak düdük faul için. Sneijder attığı golden sonra gerçekten büyük bir sevinç yaşadı. Attı şutu. İyi gördü kaleyi ama isabetsiz oldu. Şimdi Mirallas. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Tam ayağa enfes pas. Gervinho. Şut ve gol! Goller yağmur gibi yağmaya devam ediyor. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Sabri. Pası Pato'ya. Şimdi Pato. Kaleye baktı. Pato. Şutu gol! Birisi bu takımı durdursun. Arda arda goller izliyoruz. Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve bu golle birlikte rakibin ümitlerini söndürdüler. Klas bir gol izledik. Yerden sert bir vuruş yaptı. Kaleci ne yapsın? Kabusu gerçek oldu diyebiliriz. Sneijder. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Evet, son son beş dakika artık. Uzatma olur mu? Az sonra dördüncü hakem oynanmamış süreyi gösteren tabelayı kaldıracak. Sneijder. Sneijder. Olmadı. Gol gelmedi. Direkt çıktı önüne. Çok büyük şanssızlık. Yedek kulübesi zıpladı bir an gol diye ama. Büyük hayal kırıklığı. Büyük. İnanılır gibi değil. Mirallas.
Pato. Şimdi ortaladı. Artistik bir kafa. Attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor. Artık takım çok rahat. Önde olmanın verdiği rahatlık oyunculara yansıyor. Onlar da kasmıyorlar artık fazla. Uçtu, kuş gibi süzüldü ve enfes bir kafa vuruşu ile golü yazdı. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi. Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Yıllardır bu koltukta sizlere sesleniyoruz. Bizlere destek veren ve